Evet, Gümüş Evler 5 Plus'tan herkese kucak dolusu saygı ve selamlar. Güzel, güneşli, keyifli bir günden inşaatta ilerlemeleri sizlere aktarmaya devam ediyorum. Evet, Gümüş Evler 5 Plus'ta D bloğun dün kolonları yapılmıştı, hatırlarsınız. Bugün kalıplarımız söküldü ve artık çatı katının tabanı için kalıpları çakılmaya başlandı. A blok, B blok, C blok ve çok yakında D blokta bu hale gelmiş olacak. Ve önümüzdeki günlerde tuğla siparişleri verildi, demir siparişleri verildi. Tabii ki şu an Didim, biz bunları hep söylüyoruz aslında. Didim kabuğunu yeni yeni kırıyor ve bu sene pandemiden dolayı insanlar sahil beldelerinin değerini, bu havanın, bu atmosferin değerini biraz daha bence net bir şekilde yaşayıp gördüler. Rabbim hepimize sağlık, şifa versin. Fakat Didim'e baktığınız zaman tescilli bu havada şu an Didim'in neresine <laughs> giderseniz gidin bu 2000'li yıllarda yaşanan inşaat furyası tekrar başlamış durumda. Her yer inşaat. O yüzden betondu, demirdi, malzeme alımlarında çoğunu fabrikalardan çekmemize rağmen sırayla gönderebiliyorlar. Tedariği karşılamakta ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Fakat şeytan kulağına kurşun, maşallah hızımız gayet iyi. Bu yaz geldiğinizde evlerinizin tamamen içerisinde gezebileceksiniz. Ve <clears throat> önümüzdeki yaza şu gördüğünüz alan Gümüş Evler 4'te, Gümüş Evler 3'te ve Gümüş Evler 2'de olduğu gibi mükemmel bir peyzaj alanıyla sizleri burada keyifle misafir edecek.
Evet, hala komşularınızı seçme şansınız var. Sizlerden diğer abilerimizin nasıl bizi <laughs> yönlendirerek, kendi komşularını seçerek, keyifle yaşam alanlarını kendileri belirlediği gibi sizlerden de takviye bekliyorum. Herkese saygı ve selamlarımı iletiyorum. İyi tatiller, iyi pazarlar, sağlıkla kalın.